Evet, ofis içindeki incelemelerimize kısa bir mola veriyoruz ve bu defa bir mağazaya konuk oluyoruz. Şu an L G Türkiye'nin Genel Müdürlüğü showroom'undayız. Burada L G'nin son teknoloji ürünlerini bir arada görme fırsatımız oldu. Evleri süsleyen L G televizyonlardan beyaz eşya ürünlerine, ses sistemlerinden projektör ve monitörlerine kadar pek çok ürün burada bir arada yer alıyor. Sizler de son L G ürünlerini görmek için L G Brand Shop, L G Klima yetkili satış bayileri ve teknoloji perakende mağazalarını ziyaret ederek benzer deneyimi yaşayabilirsiniz. İçeren Köşesi A V M, Mall of İstanbul ve Vadi İstanbul Alışveriş Merkezi benim daha önce ziyaret ettiğim L G showroomları olmuştu. Oralarda da çekimlerde bulunmuştum. Yeni teknolojilerini deneyim, deneyimlemiş ve, e, sizlere aktarmıştım. Bugün de buradayız ve yanımda şu an, e, artık yavaş yavaş yaz mevsimine hazırlandığımız şu günlerde çok fazla ihtiyaç duyacağımız bir ürünlerden biri olan klima var. Şimdi bir klima diyorum ama sıradan bir klima değil bu cihaz. Klima türünde, e, teknolojinin geldiği son nokta demek çok daha doğru olur. Cihazın üstün özellikleri var. Bir kere enerji tasarruflu bir cihaz. Enerji sertifikası A plus plus. Aktif enerji kontrolü ile odadaki, e, kişi sayısına göre planlama yapabiliyor. Ayrıca U V nano özelliğine sahip, bunu birazdan bakacağız. ThinQ teknolojisi içeriyor ve tasarımıyla da zaten şöyle bir baktığınızda çok havalı göründüğünü hemen fark ediyorsunuz. Merak etmeyin, hepsini anlatacağım ancak şu güzel tasarıma önce hızlıca bir göz atalım. Minimal tarzda tasarlanan L G U V Artcool aynalı dizaynı sayesinde özellikle evinin dekorasyonunu beyaz standart bir klima ile bozmak istemeyenlerin ilgi odağı olacaktır diye düşünüyorum. Ön panelin aynalı olması sayesinde çevresini yansıtan L G U V Artcool kesintisiz kavisli tasarım hatlarını benimsemesiyle modern bir görünümde ve ince yapısıyla da duvardan çok çıkıntı yaratmıyor. Peki tasarım ile gayet şık ve güzel görünüyor ama bu klimanın özellikleri neler? Teknik detaya girmeden, e, anlatmaya başlayacağım. Eğer daha fazla teknik detay istiyorum diyorsanız o başka, onu da hemen hızlıca veririm. O zaman hemen videonun açıklama kısmına bıraktığım ürünün linkinden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ama zaten videonun devamında da anlatacağım. Biraz sabırlı olursanız. Şimdi öncelikle bu klimanın en göze çarpan özelliği işini çok iyi yapabilmesi. Bir klimadan ne bekleriz? E, yazları serin, kışları sıcak bir ortam sağlamasını, e, temiz hava vermesini, bunu yaparken aynı zamanda sessiz çalışmasını ve enerji tasarrufu davranmasını. L G U V Artcool hepsini bir arada çok iyi bir şekilde yapıyor. Bir de bunlara ilaveten akıllı özellikler getiriyor. Öncelikle bu klimanın on iki, on sekiz ve yirmi dört bin B T U seviyelerinde kapasiteye sahip üç model olduğunu söyleyerek başlayayım. E, B T U nedir derseniz British Thermal Unit, yani İngiliz ısı birimi ifadesinin baş harflerinden meydana ge-, geldiğini, e, söyleyebilirim. Bu kapasiteler bir evi çok rahat soğutabilecek ve ısıtabilecek seviyede, e, her odaya uygun çözümler oluyor. Şimdi size uygun olanı tabii ki kendiniz seçeceksiniz. Böylece yazları ve kışları işiniz rahat olacak. Buradaki üç modelden herhangi birini seçerek yola çıkabilirsiniz. L G U V Artcool'un bir diğer alameti farikası ise dual inverter kompresöre sahip olması. Kanatçık kontrolleri ve salınım tekniğiyle soğuk ve sıcak havayı her köşeye iletebiliyor.
Dual inverter'ın en önemli özelliği hızlı soğutma ve hızlı ısıtma konusunda yardımcı olabilmesi. Klimayı açtınız ve elinizi üzerine e, tuttunuz diyelim. Hemen sıcak ve veya soğuk havayı hissedebiliyorsunuz. Bu da enerji tüketiminin azalmasına katkı sağlıyor. Böylece yazın soğutma, kışın ise ısınma ihtiyacını karşılamak isteyenler ve özellikle de doğalgaz erişimi olmayan kış aylarında doğalgaz dışındaki ürünlerle ısınma ihtiyacını karşılayanlar da bu klimayı alarak doğru yatırım yaptıklarından emin olabilirler. Ayrıca dual inverter kompresörün on yıl garantiye sahip olduğunu bilmek de ayrı bir rahatlama hissi veriyor. Çünkü bir klimada belki de en çok başınıza masraf çıkaracak kısım motor kısmıdır. Bunun on yıl garantili olduğunu bilmek gerçekten de iç rahatlatıcı. Neticede uzun vadeli bir yatırım olacak. Bu arada L G Inverter klimaların inverter olmayan klimalara göre yüzde yetmişi oranla daha fazla enerji tasarrufu sağladığını da söylemek lazım. Bu klima bu yönüyle TÜV Rheinland sertifikası da almaya başlamış. Yani tüm bu özelliklerin yanında aynı zamanda enerji maliyetini düşürüyor ve bu yönüyle cebinizi düşünüyor. Böylece enerji faturalarından tasarruf ediyor ve çevreyi koruyabiliyorsunuz. Enerji tasarrufu konusuna tekrar döneceğim ancak önce bu klima ile ilgili daha mühim bir konuya değinmek istiyorum. Konu sağlık. Sağlık Bakanlığı L G U V Nano özellikli klimaların hijyen etkisini onaylamış. Yani bu klima tamamen Sağlık Bakanlığı tarafından bakteri, küf, zararlı partikül ve kokuları yok ederek yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında sterilizasyon sağlayabildiği konusunda onay almaya başarmış. Bu açıdan da içiniz çok rahat olsun. Temiz hava konusunu uzun yıllardır tabii ki üzerinde konuşulan bir konu olduğunu biliyoruz ama geçtiğimiz koronavirüs salgınından sonra e, günlük hayatın en önemli konularından biri o haline geldiği bir gerçek. Bu süreçte vaktimizin çoğunu kapalı alanlarda geçirmeye alıştık ve soluduğumuz havanın kalitesini tabii ki sorgulamaya başladık. L G U V Artcool Klima çevresine temiz hava veriyor ve yaşam alanınızdaki kötü kokuları giderebiliyor. Klima ilk olarak ön filtresine takılan tozu hapsediyor. Ancak sadece bu yok. Klimada dört aşamalı filtre sistemi kullanılmış. Ayrıca U V Nano L E D teknolojisiyle de bu kuvvetlendiriliyor. U V Nano L E D teknolojisi TÜV Rheinland sertifikalı bir diğer teknoloji. Bu teknolojiyle e, zararlı partikülleri filtreleyebilen L G U V Artcool yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında sterilize edilmiş havayı e, odaya verirken aynı zamanda kötü kokuları da giderebiliyor. U V Nano L E D, L G U V Artcool'un fanının altında yer alıyor ve fana ultraviyole ışın veriyor. Böylece klimaya giren zararlı partiküller ve bakteriler yok edilerek fanın odaya temiz hava vermesi sağlanıyor. Bu arada bu klima otomatik iç temizliğini yapabilen bir cihaz. E, klimanın her zaman temiz kalmasını sağlamak için içindeki nemi otomatik olarak kurutabiliyor. Evet, buraya kadar tamamsak artık enerji konusuna dönebiliriz. Bu klima az önce de söylediğim gibi yüksek oranda enerji verimliliği gözetiyor. A plus Plus enerji sertifikasına sahip olan L G U V Artcool aktif enerji kontrolü sayesinde odadaki kişi sayısına göre otomatik olarak çalışma yöntemini kendisi belirleyebiliyor. Ayrıca bunu tabii ki manuel olarak yapmak isterseniz dört enerji tüketim seviyesi de size sunuyor. Bu sayede ister tek başınıza ister ailenizle beraber ihtiyaçlarınıza göre dört farklı seviyede bunu belirleyebiliyorsunuz. Ne kadar enerji tükettiğini kontrol etmek isterseniz bu da çok kolay. Aynalı ön panelin köşesinde o an ne kadar enerji tükettiğini size gösterebiliyor. Böylece enerji tüketimini buradan kolayca izleyebiliyor ve azaltabiliyorsunuz. L G U V Artcool bu akıllı özellikleri bir uygulamada da elinizin altına getiriyor. Tek yapmanız gereken cep telefonunuza L G ThinQ uygulamasını indirmek. Bu uygulama ile klimanıza uzak olsanız bile kolayca uzaktan bağlanabilirsiniz. Sadece bir düğmeye dokunarak çalıştırabilirsiniz. Ayrıca uygulama üzerinden odanın o anki sıcaklığını ve hava kalitesini de takip edebilirsiniz. Öte yandan ThinQ uygulamasından günlük, aylık ve yıllık enerji harcamalarını da kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu uygulama sayesinde kontrol tamamen sizde. Bu arada L G U V Artcool'un hatırı sayılır şekilde sessiz çalıştığını söylemek lazım. Özellikle uyku modunda yirmi yedi desibele kadar düşük ses modunda çalışabiliyor. Zaten siz de yakından incelerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada son olarak L G U V Artcool'un çevreci olması özelliğiyle de ön plana çıktığını söylemek lazım. Bu klimada kullanılan R otuz iki soğutucu gaz çevre kirliliğini önlüyor. Böylece klimanızı çalıştırdığınızda doğaya zarar vermemiş oluyorsunuz. Evet, L G U V Artcool bu şekilde gerçekten etkilendiğim bir ürün oldu. Özellikle yaz mevsimine yaklaşırken iyi bir klima gölgesinde dinlenmenin ne demek olduğunu en iyi kavurucu sıcaklar altında kalanlar bilecektir. Umarım onlardan olmazsınız diyeyim. Ee, dediğini, dediğim gibi daha detaylı bilgi için L G U V Artcool'un e, linkini videonun hemen altına bırakıyorum. Oradan da e, ulaşabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınızı ve yorumlarınızı her zaman olduğu gibi yine bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.